Değerli arkadaşlar, cümleten hayırlı günler. Durusul Lügatil Arabiyye isimli kitapta 21. konuya gelmiştik. Kaldığımız yerden Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Bismillah diyelim ve başlayalım. Et-Dersul Hadiye ve İşrune 21. ders. Medreseti, okulum. Hazihi medreseti, bu benim okulum. Hiye garibetun minel mescidi, o mescide yakındır. Hiye medresetun kebiratun, o büyük bir okuldur. Leha selasetu ebvabin, onun üç tane kapısı vardır. Ebvabuha meftuhatun el-âne, şu anda kapıları açıktır. Fil medreseti fusulun kesiratun, okulda çok sınıf vardır. Hâzâ fasluna, bu bizim sınıfımızdır. Ve huve faslun vasiun, o geniş bir sınıftır. Fihi nafizetani kebiratani, orada yani o sınıfta iki tane büyük pencere vardır. Tabi daha önceki derslerimize de ifade ettik. Dikkat ederseniz hep şibih cümle olarak gelmiş. Yani bu car ve mecrurdan ve zarftan oluşan cümlelere şibih cümle diyoruz. Bakın bunlar öne geçtiği zaman cümleye vardır anlamını kazandırıyor. Fil medreseti fusulun kesiratun, okulda işte çokça sınıf vardır. Fihi, o sınıfta nafizetani kebiratani, iki büyük pencere vardır. Aynı kalıp devam ediyor. Ve fihi mekatibu ve kerasiyyu, ve o sınıfta masalar ve sandalyeler vardır. Ve fihi seburatun kebiratun, ve o sınıfta büyük bir tahta vardır. Sebburatun, yazı tahtası. Haza mektebul müderrisi, bu öğretmenin masasıdır. Ve zâki kürsiyuhu, şu da onun masasıdır. Sandalyesidir. Ve tilke mekâtibut tullâbi ve kerâsiyyuhum, şunlar öğrencilerin masaları ve onların oturakları, sandalyeleridir. Mektebul müderrisi kebirun, öğretmenin masası büyüktür. Ve mekâtibut tullâbi sagiratun, öğrencilerin masaları ise küçüktür.
Fi faslina aşratu tullabin, sınıfımızda 10 öğrenci vardır. Ve hum min biladin muhtelifetin, onlar farklı ülkelerdendir. Haza Muhammedun, işte bu Muhammed, ve huve minel yaban, o Japonya'dandır. Ve haza Halidun, işte bu Halid, ve huve mine's-Sin, o Çin'dendir. Ve haza Ahmedu, işte bu Ahmet, ve huve minel Hind, o da Hindistan'dandır. Ve haza İbrahimu, bu İbrahim, ve huve min Gana, o da Gana'dandır. Ve haza İsmail ve huve min Nijerya, işte bu da İsmail, o da Nijerya'dandır. Ve haza Yusufu, işte bu Yusuf'tur. Ve huve min İngiltere, o da İngiltere'dendir. Ve haza Bayramu, bu Bayram, ve huve min Türkiye, o da Türkiye'dendir. Ve haza Ammaru, işte bu Ammar, ve huve min Malezya, Malezya'dandır. Ve haza Aliyyun, bu Ali, ve huve min Amerika, o da Amerika'dandır. Ve haza Ebu Bekir'in ve huve min Yunan, bu da Ebu Bekir'dir, o da Yunanistan'dandır. Hüm min biladin muhtelifetin, onlar farklı ülkelerdendir. Ve lugatuhum muhtelifetun, onların dilleri de farklıdır. Ve elvanuhum muhtelifetun, ve yine onların renkleri de farklıdır. Velakin, fakat, dinuhum vahidun, onların dinleri birdir. Ve rabbuhum vahidun, Rableri birdir. Ve nebiyyuhum vahidun, nebileri, peygamberleri de birdir. Ve kıbletuhum vahidetun, onların kıbleleri de birdir. Hüm müslimuna, onlar Müslümanlardır. Vel müslimune ihvetun, ve Müslümanlar da kardeştir. Haza müderrisuna, bu bizim öğretmenimizdir. İsmuhu Eşşeyh Bilal, onun adı Şeyh Bilal'dır. Yani Üstad Bilal'dır. Bu şeyh kelimesi birçok yerde yaşlı insanlar için kullanıldığı gibi Türkçe'de biraz daha işte üstad şeklinde de tercüme edilebilir. İşte onun ismi Üstad Bilal. Ve huve minel medineti, o da Medine'dendir. Ve huve raculun salihun, o salih bir adamdır. Nahnu nuhibbuhu kesiran, ve biz onu çok sevmekteyiz. Evet, parçayı bu şekilde bitirdik. Şimdi aşağıda yeni kelimelerimiz var. Bakın. El kelimatül cedide, yeni kelimeler. El mektebu mekatibun.
Masa, masalar. El levnu elvanu, renk, renkler. Velakin, zaten Türkçe'de lakin, fakat. El kürsiyyu, kerasiyyu, sandalye. El kıbletu, kıble. Zâke eşittir, zâlikedir. İsmi işarettir. Özellikle uzak için kullanılmaktadır değerli arkadaşlar. Şimdi 22. dersi de okuyalım. Et-dersü sâni vel işrûne, 22. ders. Hamidun tabibun. Hamid bir doktordur. Zevcetuhu müderrisetun. Onun eşi öğretmendir. İsmuha Aminetu. Onun ismi Amine'dir. Hamidun, Hamid. Lehu erbaatu ebnâin. Onun 4 tane çocuğu vardır. Hüm, onlar, Hamzetu ve Osmanu ve Ahmedu ve İbrahim. Ve çocukların isimleri bunlardır. Ahmedu ve Hamzetu talibani. Ahmet ve Hamza öğrencidirler. Ahmedu talibun müştehidun. Ahmet çalışkan bir öğrencidir. Müştehidun, talibun kelimesinin sıfatıdır. Birçok hususta kendisine uymuştur. İkisi de bakın nekredir. Elif lam almamıştır. Harekeleri aynıdır. İkisi de müzekkerdir. Dikkat ederseniz. Ve Hamzetu talibun keslanu. Hamza tembel bir öğrencidir. Müştehidun zıttı keslanu, tembel. Gale Yusuf'u. Yusuf dedi ki indi hamsetu aklamin. Benim 5 tane kalemim vardır. Haza kalemun ahmaru. Bu kırmızı kalemdir. Ve haza kalemun ezraku. Bu mavi kalemdir. Bakın renkleri öğretiyor bu parça. Ahmar kırmızı, ezrak mavi. Ve haza kalemun ahtaru. Bu yeşil kalemdir. Ve haza kalemun esvedu. Bu da siyah bir kalemdir. Ve haza kalemun asfaru. Bu da sarı bir kalemdir. Temel renkleri böylelikle zikretmiş oldu. Galet Zeynep'u, Zeynep dedi ki indi menadilu kesiratun. Benim çokça mendilim vardır. Haza ebyazu, bu beyazdır. Ve haza esfaru, bu sarıdır. Ve haza ahmaru, bu kırmızıdır. Ve haza ezraku, bu da mavidir. Galet leha Fatımatu, Fatıma ona dedi ki eyindeke mindilun ahtaru, yani senin yanında Yeşil mendil var mıdır? Galet dedi ki la, hayır, ma indi mindilun ahdaru, benim yeşil mendilim yoktur. Gale Talhatu, Talha dedi ki indi mefatihu kesiratun, benim birçok anahtarım vardır. Haza miftahul gurfeti, bu odanın anahtarıdır. Ve haza miftahul hakibeti, bu çantanın anahtarıdır. Ve haza miftahus seyyareti, bu da arabanın anahtarıdır. Gale Sufyanu, Sufyan dedi ki, Süfyan, fi beledina, bizim memleketimizde bakın öne geldi, vardır. Mesacidu, mescitler, ve medarisu kesiratun, ve çokça okul. Yani o zaman bizim memleketimizde çokça mescit ve okullar vardır. Ve fenadigu galiletun, ve az sayıda da oteller vardır. Fenadık kelimesi, funduk kelimesinin çoğulu otel anlamında. Ehaulâi atıbbâ'u, onlar doktorlar mı? La hüm müderrisûne, o hayır, onlar öğretmendirler. Vahum ulemâ'u kibarun, onlar büyük alimlerdir. Tabi bu el memnu'u mines-sarf diye bir konu zikretmiş değerli arkadaşlar. Yani Arapçada bazı kelimeler tenvin almazlar. Biz onlara işte tenvin almayan kelimelere el memnu'u mines-sarfi diyoruz. Kesra da almazlar. Kesra yerine cer alameti olarak fetha konulur. Tabi onun kendi içerisinde bir takım kuralları var ama bakın mesela Zeynep'ün diyemeyiz. Zeynep'ü deriz. Tenvin alamayız. Meryem'u özellikle bayan isimlerinde bakın. Fatımatu, Aişetü, Mekketu, Cüddetü, bakın Cüddetün diyemiyoruz. Hamzetu, Üsametu, Muaviyetu, Talhatu. Burada uzun bir liste var. Bunlar bu listede bulunan isimler değerli arkadaşlar. Memnu mines-sarf, yani tenvin almazlar. Olur ki kendisinden önce harfi cer gelmişse sonu kesralı olmaz. Kesra yerine fetha kullanılır. Mesela Ahmet'u. Gördüğünüz üzere bu da gayrimunsarif diyoruz biz bunlara. Gayrimunsarıftır. Enveru, Ekberu, Esadu bunlar tenvin almamış.
Renkler de aynı. Biraz önce gördüğümüz ebyazu beyaz, esvedü siyah, ahmaru kırmızı, esfaru sarı, ahdaru yeşil, ezraku da mavi. Bunlar da tenvin almamıştır. İşte şu isimler bakın. Aynı şekilde bunlara bakarsınız. Egniyâ'u, ganiyyun kelimesinin çoğulu, sadigunun estikâ'u, ekviyâ'u etibbâ'u şeklinde geliyor değerli arkadaşlar. Tabi bunların kendi içerisinde birçok sebepleri var. Onları nahiv kitaplarında görürsünüz. Peki biz bu parçada hangi kelimeleri gördük? El fincanı fincan zaten Türkçe'ye girmiş. Fenacin, el medresetu medaris, okul, okullar, el mescidu mesacidu, mescitler, et dakikatu dekaik, dakika, dakikalar, gale, dedi, söyledi, galet, bayan için yani müennes kalıbı o söyledi. El mindilu menadilu, mendil, el miftahu mefatihu, anahtar, anahtarlar, ebyadu, beyaz, ahmaru, kırmızı, ahdaru, yeşil, esvedu, siyah, ezraku, mavi, esfaru, sarı değerli arkadaşlar. Böylelikle 23. derse de geçmiş olduk. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.